Peki Mehmet abicim, hayvancılık deyince yem.
Evet.
Değil mi? Bu hayvan ne yiyecek? Rasyon. Tavuğa nasıl yemler vereceğiz?
Şimdi
Fabrika yemine biz karşıyız, tamam.
e, tamam işte e, burada e, hı,
Ama meramız olacak. Bu merada bir şey ekelim mi? Yoksa Allah tarafından ne çıkıyorsa o mu? Veya bazı kesif yem türü şeyleri ekip tohumlarını bu hayvanlara verelim mi?
tabii yani dediğiniz gibi şimdi buraya e, kümesi bitirdiğimize göre otlakiyeye gelelim. Yani otlakiyede tavukların e, şey vardır. Bazı e, tavukların protein oranı yeşil e, oranı yüksek. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tavuk da e, işte protein kaynağıdır tavuk. Yumurtada da protein var. Bu proteini size verebilmesi için yumurtanın protein tabii protein alması lazım.
Kendisi de protein yemeli.
Yani mesela şudur genel olarak bir tavuğun ortalama olarak rasyonu kendi e, beslenmesi için gerekli olan protein oranı yüzde on altı, yani yüzde on altıdır protein oranı.
Evet.
Bir, yani bir tavuk e, ortalama olarak ister otlasın ister otlamasın. Yani bunu dışarıda otlayarak da alabilir.
Tabii.
İçeride siz e, şey hazır yem vererek de veya e, yemi karmayı işte rasyonu siz de yaparak verebilirsiniz. Yani bir kere yüzde on altı ortalama protein olması lazım. Artı bir tavuk yüz gram.
Peki biz onun yüzde on altı olup olmadığını tespit edebileceğiz mi?
Efendim?
Verdiğimiz yemin yüzde kaç protein olduğunu nasıl anlayacağız?
Şimdi işte <laughs> onun içinde e, tavuklarda mesela protein nedir? Protein oranı en yüksek yeşil bitki olarak yoncadır.
Yonca.
Yonca. Eğer siz iyi bir yoncalıkta otlatıyorsanız,
Evet.
yani e, tavukların otlatma alanında iyi bir yoncalık, işte mesela kara buğday varsa, işte yonca varsa, buna benzer yani protein oranı yüksek e, şeyler varsa tavuklar bunu zaten oradan alır. Yani yoncada da var. Ama şöyle söyleyelim. Yoncada nasıl var? Şimdi her yeşil bitkinin şu şöyle bir yanılgı olmasın. Her yeşil bitkinin yüzde sekseni sudur. Ama siz bunu yoncayı sıkıştırırsanız işte e, diyelim ki on kilo yeşil yoncayı sıktığınız zaman özü olarak size iki kilo kalır.
Hmm.
Hesabınız o iki.
Veya kurutursak yani, değil mi? Kuru yonca.
Tabii tabii siz hesabınızı ona göre yapacaksınız. Yani o yeşilden hesaba yaparsanız zaten su içirmişsiniz. Yani yeşil yemde su var yani. Öyle değil mi?
Tabii.
Dolayısıyla ha, tabii yani burada eğer sizin meranız Tavukların merada, tavukların sevebileceği, yani faydalı olan, protein oranı dengeli olan, ki bu en dengelisi işin doğrusunu konuşmak gerekirse yeşil yoncadır. Yani yeşil yoncadaki protein oranı yüksektir.
Evet.
Yani tavuğun besin ihtiyaçlarını karşılayacak niteliktedir.
Evet.
Yeter ki e, şey tavuklar otlasın, otlayabilsin yani.
Bir dostumuzun sorusunu da burada araya katayım mı? Yonca tarlasına salsam demiş tavukları, biraz da mısır ve buğday takviyesi yapsam olur mu demiş.
Tabii kat, tabii. Olur tabii, niye olmasın? Zaten öyle olacak. Biz oraya geliyoruz zaten. Yani e, bahsettiğimiz e, konu bu zaten.
Tamam.
Şeyi neler olması lazım? Yani bir <clears throat> şeyde siz söyleyin, e, bir tavuk merasında neler olması lazım? Şimdi biz doğal yaptığımız için şeyi önce bir merayı planlamamız gerekir.
Evet.
Meraya neler ekmemiz gerekir? Bunu konuşmamız gerekir. Şimdi merada bir, dikenli çalıların da olması gerekir. Neden? Hani demin dedin ki işte atmaca var, bilmem ne var, değil mi?
Evet.
Şimdi onlar geldiği zaman o, o çalıların arasında kendini koruyabilmeli. Dikenli çalıların. Artı
Mesela fındık bahçeleri güzel oluyor tavuk otlatmak için.
olur olur. Şimdi
Çünkü fındık, fındıktan dolayı ve o dikenlerden dolayı gelemiyor atmacalar.
hı, evet. Yani dikenli mesela akasyalar falan, e, dikenli akasya, ondan sonra dikenli çalılar.
Böğürtlenler falan.
Yani bizim o zaten doğal tarımın temel esasları nedir? Çeşitlilik üzerine kurulu. Zaten bunlar bizim bahçemizde olması gereken şeyler. Bunlardan olacak. İkincisi bahçemizde ne olacak? Meyveli meyve bahçesi zaten. Meyveler mesela tut var. Tutun meyvesi ne yapıyor? Yere düşüyor değil mi? Mücverin meyvesi yere düşüyor. Veya erik düştü, şeftali, tavuklar bunlar severek yer. İlla ki düşecek yere.
Evet.
Tamam mı? Yani bizim bahçemizde olan bak yem kaynakları bunlar. Doğal bahçemizde olan yem kaynakları. Başka ne var?
Abi zaten mutfak atıklarımız var.
Şimdi o şöyle mutfak atıklarınızla besleyemezsiniz. Yani belli bir sayı.
O da bir takviye sayılmaz mı?
O da bir takviyedir ama tabii yeterli değil yani. Çünkü neden?
Veya tarla atıklarımız var.
Yani şimdi şimdi oraya tabii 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 yani oraya da geliyoruz.
Hani
Doğru söylüyorsun. Yani
sebzelerin yaprakları, dış kabuklar filan.
tabii ki yani bunların hepsini değerlendirecek. Mesela ne yaptık? Dikenli çalılar diktik değil mi?
Evet.
Zaten yani olması gerekiyor. Bizim bahçemizde olması gereken şeyler bunlar. Ondan sonra meyve ağaçlarımız var zaten.
E, o meyvelerin yere düşen meyveleri yiyecek tavuklarımız.
Evet.
Bunun dışında mesela nedir? Akasya dedik. Akasyanın tohumlarını mesela kışın tavuklara yedirebiliriz. Onlar iyi bir protein ve yağ oranı var. Meşe palamutları var. Hani biz doğal bahçemizde meşe bulunduracağız ya, hem onların odunundan da faydalanacağız. Hem onun pal...
Abi o ne güzel kokar ya.
Efendim?
Meşe odunu yaktığın zaman ne güzel kokar diyorum.
<laughs> Evet. Yani meşe de bulunduruyoruz. Mesela bu meşe tohumlarını tavuklara kışın verebiliriz.
Evet.
Şimdi biz mesela kötü hava şartlarında başka ne yapmamız lazım? Şimdi şöyle söyleyelim. Bir tavuk yüz gram yer ortalama. Siz tahmini olarak kötü mera şartlarını, yani hava kuraklığını, işte soğuk, aşırı soğukları, aşırı yağmurları da hesaplayarak, tabi bu bölgeden bölgeye değişir. Buna göre bir hesap yapacaksınız. Siz elinizdeki işte meşe palamutu ne kadar olacak? Elinizde yaklaşık ne kadar akasya tohumu oluyor? Yani bunların hepsini değerlendireceksin ama yetmeyebilir. Elinizdeki tavuk sayısı fazlaysa. Şimdi ona göre de oraya mesela ne yapabilirsiniz? yüz gram bakın. yüz tavuk günde ne yapar? on kilo yem yer. Doğru mu? Bir yılda ne yapar? üç yüz altmış beş. Kış şartlarında daha çok yiyeceğine göre yani ortalama dört ton kabul edelim. Doğru mu? yüz tavuk için.
Doğrudur abi.
Ha şimdi bunlar iyi şartlarda merada karşıladı. O zaman şöyle bir şey, aynı doğal hayvancılıkta yaptığımız gibi hesap yapmamız lazım. Bunların içeride elli gün, altmış gün içeride bakacağımızı veya bazen e, tavuk işte mera yetersizdir, tavuklara takviye yapmamız gerekir. Bunun için de şöyle söyleyelim, yani bir altmış yetmiş günde onlara hesaplayalım. Yani içeride bakmış gibi her gün altmış gün değil. Ama işte ne bileyim bugün e, tavuklar tam dışarı çıktı, iki saat otladı, bir yağmur geldi, içeri kaçtılar. Şey yapmadı. Ya işte mesela oradan hazır hazırladığımız şeylerden, onun ben formülünü de söyleyeceğim şimdi. Onlardan vereceksin, takviye edeceksin elinde ne varsa. Tabii burada şu var, dört ton, doğru mu? Siz bunun işte atıyor mümkün olduğu kadar yüzde yetmişini, yüzde seksenini merada işte otla karşıladığınız zaman, yani sonuçta bir kötü hava şartları var. Ne yapmamız gerekir peki? Biraz tahıl ekeceğiz. Biraz soya ekeceğiz. Soyanın protein oranı oldukça yüksektir. Yüzde kırklardadır.
Mısır ekeceğiz. Soyayla mısırı bir arada ekebiliriz. İç içe ekebiliriz. Soya e, aynı zamanda biliyorsunuz azot bağlayıcıdır. Kökler vasıtasıyla e, şeye de takviye yapar. Mısır'a. Hani
Biz G D O'suz soya tohumu bulabilir miyiz ekmek için?
tabii bulursunuz. Yani var. E, tabii tabii G D O'suz şey var. E, soya fasulyesi var. Onlardan bulabilirsiniz. Problem yok orada. E, soya ile mısırı bir arada ekebilirsiniz. Hala iklimimiz müsaitse bakın şöyle de yapabiliriz. Arpa ekeriz. Şimdi bir yemde şu, şunu söyleyeyim ben. Önce bir yemin formülünü söyleyeyim size. Yani hani bu kış şartları, kötü hava şartları diyoruz ya. yüzde elli ile altmış arasında mısır, yüzde otuz otuz beş civarında arpa. Şimdi arpa önemli bir şey. Yani buğdayı tercih etmeyiz yani.
Evet.
Arpadır asıl şey. Çünkü onda lif oranı falan da fazla tavuklar için. Mesela e, temel şey, e, bir de yüzde on civarında küspe, soya küspesi.
Evet.
Şimdi soya, bunun üçünü bu oranda karıştırdığınız zaman zaten e, şeyi tutturuyorsunuz, yüzde on altıyı tutturuyorsunuz. E, enerjiyi de tutturuyorsunuz ki soya fasulyesindeki enerji de oldukça yüksektir yani. Ve siz e, bu şeyi kalan takviye, bunlarla arada bir takviye yaptığınız zaman e, bu tavuğun ihtiyacını karşılarsınız. Şimdi siz burada yetmiş gün hesaplayacaksınız. yetmiş günde benim ne kadar yem ihtiyacım olacak? Bu hesaba göre arpa ekeceksiniz. Bu hesaba göre soya fasulyesi, bu hesaba göre mısır ekeceksiniz. Veya işte kara buğdayınız var. Mesela meşeniz çoktur. Yani bunları dediğim gibi oradaki yem varlıklarına göre siz ayarlayacaksınız.
Abi mesela fi sormuşlar.
Akasya çoktur. Efendim?
Ee, fi sormuşlar. Fi.
Yok, ben fi, fi yok yok.
Süpürge otu, aspir sormuşlar.
Şimdi fi tek yıllıktır. Şimdi biz doğal tarımda tek yıllık olduğu için onu ta- tavsiye etmiyoruz.
Aspir.
Her yıl ekmek lazım. Ama yoncayı bir kere ekiyorsun, altı yedi yıl gidiyor. Yani niye?
Süpürge otu, aspir filan demişler.
Yani şimdi bak, çok yıllıklı olanlardan ekebilirsiniz ama tek yıllık yapmayın. Çünkü tek yıllık için onu her yere ekeceksin. Bir de onun şeyi var yani. Niye uğraşacaksın? Onun bir, en...
Ziraatçiliği var bir de işin, değil mi?
Tabii tabii yani burada biz çok yıllıklı olan yoncayı niye tavsiye ediyoruz? Yonca altı yıl yedi yıl gider. Hele gübresini adını sekiz yıl daha iyi gidebilir yani yonca. Problem yok. Onun için.
Peki Mehmet abi, bu dört ton dedik ya mesela yüz tavuk için.
Hı. Evet.
Bu dört ton e, kaba yem artı kesif yemin toplamı değil mi? Yani merada otladığı da bu dört tona dahil.
Şimdi orası anlaşılmamış demek ki. yüz gram meraya çıkmazsa bunun yemesi gereken yüz gramdır.
Hiç meraya çıkmazsa. Ama meraya çıkarsa, merada şimdi şöyle de bir şey var. Tavuk meraya çıktı. Gezdi. Mera çok verimsiz.
Evet.
Daha çok enerji harcar, daha çok yem tüketir. Böyle de bir paradoks var.
Hı.
Eğer sizin meranız şeyse, verimsiz bir meraysa tavuğu daha çok enerji harcar yani. Onu da hesaplayacaksınız. Dolayısıyla bu yüz gram içeride şeysiz, merasız ortamda. Ama sizin bir kere meranız her zaman tavuklar için bir yem kaynağı olmak zorunda. Yani düz asfalt ki asfalt gibi yolda mera şey geziyorsa tavuk, sen ona o yüz gramını vereceksin.
O zaman şöyle düşünebilir miyiz?
Yani şey yok çünkü yiyecek bir şey yok. Mesela bu Ocak, Ocak Şubat ayında olmaz yani.
Ben ben yılın dörtte üçünde bu hayvanı güzel bir meradan istifade ettiriyorsam o zaman dört ton yerine bir ton yem hazırlasam bana yetecektir.
Evet. Tabii yeter.
Anladım.
Ama e, bunu e, dediğim gibi iyi havanın şartlarına göre ayarlayacaksınız. Onların e, şeyine göre.
Evet.
Ha ne olur? Vermesen ne olur? Bir şey olmaz. Tavuk ölmez yani.
<chuckles> Ama yumurta verimi düşebilir filan.
Yani düşebilir. Yani o onu fazla şey yapmayacaksın ama yani böyle dakik, saatlik falan ayarlamayacaksın. Yani burada bizim şeyimiz nedir? Ee, doğal tarım ve doğal hayvancılığı niye seçiyoruz? Mutlu olmak için seçiyoruz, değil mi? Yani yarışacaksak stres yükleyeceğiz üzerimize.
Tabii.
İşte aman şu kadar yumurta alacağız. Aman şu kadar şunu almamız lazım. Hedefimiz bu. Yok, böyle bir hedefimiz yok. Her şeyi relax, kendi haline bırakıyoruz. Ama biz sürekli bir onlara destek çıkıyoruz.
Peki meranın büyüklüğünden de biraz bahsedelim mi abi? Bir metrekareye dört tavuk dedik kapalı alanda. Mera için nasıl yaklaşık oranlar verebiliriz?
Kapa. Şimdi e, bunu da aynı şey gibi düşünün. Yani e, koyunlarda, keçilerde gibi. Yani e, şöyle söyleyeyim.
Evet.
Canlı ağırlığının her zaman işte nedir? Yüzde iki, yüzde üçüdür. İşte bir tavuk e, kaç gram şey kaç kilo geliyor? Or- ortalama iki, iki buçuk kilo.
İki.
iki kiloysa demek ki ne? yüz gram yemesi gerekiyor, değil mi?
Evet.
Yüzde bizim hesabımıza göre. Yani burada e, hesabı buna göre yapacaksınız. Alanı da buna göre yapacaksınız. Eğer e, şöyle söyleyelim o zaman. Bir dönüm elli tavuğu geçmemesi gerekiyor. Yani öbür türlü öbür türlü öbür türlü siz ona tavuğa bu defa hizmete başlayacaksınız.
Bu bir dönümü de üçe dörde bölüp
Yani işte dışarıdan yem almaya, yer kiralamaya, orayı sür, burayı sür falan filan gerek yok ya. Oradaki siz mevcut alanınızı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacaksınız orada. Fazla şey yapmayacaksınız, kasmayacaksınız yani.
bu bir dönümü de üçe dörde bölüp yine nöbetleşe otlatacağız değil mi?
Yani eğer bir dönümse araziniz, yok araziniz beş dönümse, on dönümse beşe böle, beşe bölmek en güzeli.
Veya on.
Üçe böl.
Yani bu arada e, mesela tavukları bırakacağın işte şeyler olur. Diyelim ki domatesleri topladım. Bırak şeye mesela diyelim bak şey ektim, mercimek ektim, fasulye ektim. Hasat sonrası bırak. Yani tavukları oraya bırak yani. İlla ki o al. Ama ben, ben evet evet aynı onun gibi.
Bu dünkü anız yeme meselesi gibi.
Yani bu tür mesela bazı ağaçlarda hiçbir şey yapmıyorsun ağaçların altında. Diyelim ki yirmi dönüm aranı, alanınız var. Yani buraya işte yirmi dönüme ellişer tane tavuk atsanız yirmi dönümde kaç tane yapar?
Evet.
Bilmiyorum yani.
Bin tane.
E bin tane yapar. yirmi dönümde bin tane tavuk çok rahat beslersiniz yani. Ama şimdi siz onlara o zaman kışlarını da hazırlayacaksınız. Yani ona göre mısır ekeceksiniz, ona göre soya ekeceksiniz, ona göre arpa ekeceksiniz. Şimdi eğer biz burada doğal tarım yöntemini de uygularsanız, mesela arpa, arpanın içerisine soyayı ve e, mısırı bir arada ekebilirsiniz. Aynı dönüşümü tarlayı hiç işlemeden e, o hani çeltik buğday dönüşümü var ya, aynı o dönüşümü burada da yapabilirsiniz.
Evet. Bir yılda iki ürün.
Sar, he, tabii tabii siz, sen sormuştun daha önceden hatırlarsan, hani şey ekebilir miyiz? Mısır ek mesela pirinç yerine mısır ekebilir miyiz diye.
Mısır, evet. Yazlık yani. Yazlık.
Tabii tabii yazlık yazlık. Yani şey e, soya da öyledir. Yazlıktır yani.
Ha, süper.
Soyanın hem şeyi var yani erkencisi var hem geç, yani şöyle söyleyeyim.
Mesela arpa ile soyayı dönüşümlü ekebiliriz.
Tabii ki arpayla soya dönüşümle ekebilirsiniz. Yani mısırla beraber de ekerseniz çok daha şahane olur. İkisi de su istiyor, açıkça söyleyeyim ben size. Sulamanız gerekiyor. Arp şeyi de yaz ek, yazın ektiğiniz için.
Peki karışık ekersek karışık hasat yapabiliyor muyuz onları?
Yap tabii siz zaten yani şey değil ki mısır koçan tutuyor zaten, onun koçanını alacaksınız, öbüründe bir şekilde şey yapacaksınız yani.
Biçer döverle yapmayacağız zaten.
Yok elle falan yapar.
<laughs>
Ya veya şunu da yapabilirsiniz. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Yani bir sıra şey yaparsınız. Mısır, bir sıra soya. Yani böyle sıra aralıklarla yaparsınız. Hasatı da kolay olur yani. Önce mısırı işte şey yaparsınız. Biçersiniz. Ondan sonra da şey biçersiniz yani. Problem yok. Zaten çok yapmayacaksınız. Çok büyük yapmayacaksınız. otuz, bakın o rakam çok yükseliyor, onu da söyleyeyim yani. Şimdi orada yirmi dönümle falan yapamazsınız bunu. Yani e, bin tane bir, ya tabii bin tava otuz ton şey gider.
Yok, onu örnek olarak söyledim.
E, yem gider. otuz ton e, yem için de yani öyle on dönüm yerden otuz ton yem bulamazsınız yani, onu da söyleyeyim de. Yani hayır üç,
Ama ticari yapanlar en az binle başlıyor herhalde.
Şimdi şöyle, bu pazara olan yakınlığınızla alakalı olarak değişir bu.
Yok, ticari kafes tavukçuluğu veya salma şey gezen tavukçuluğu.
Ha, o, yok, gezen tavukçulukta o e, tavsiye edilen şey iki bin ile üç bin arasıdır. üç bin, ha.
Evet.
Ama kafes tavuğunda miktar daha yüksek. Çünkü o tamamen endüstri. Sizin iki tane şey iki bin tane tavuğunuz olsa hiçbir yumurta toptancısı gelip sizin kafesten yumurta alıp gitmez yani. Çünkü onun bir şeyi var. E, tabii nakliye maliyeti var.
Nakliye maliyeti var tabii.
Yani ondan dolayı.
Abi yeri gelmişken bir cümle şunu da söyleyelim mi? Ee, organik denilen yumurtalar veya organik tavuklar gezen tavuğun organik yem yiyeni mi olmuş oluyor?
Yani e, organikte şunu da yapıyorlar. Gezen e, yani onlar içeride bakanlar da var organikçiler de sadece organik yem veriyor. Yani e, şey yapmıyor, antibiyotik falan kullanmıyor. Ona da işte e, ona şeyler kullanıyorlar. Yani aradaki fark o. Gezen de böyle bir şey yok. E, kontrol yok. Yani organik kontrolü yok. Yani siz G D O'da mısır kullanmış olabilirsiniz. Yani kullandığınız yemin içerisinde olabilir.
Hmm.
Böyle bir e, kontrol söz konusu değil. Yani
Biz organik sertifikası alabilir miyiz doğal tavukçulukta?
tabii alırsınız. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Alırsınız. Yani e, size de kimse engel olmaz. Yani o da şu olur, marketlerde falan satmanız için e, size bir şey sağlar.
Peki abi.
Organik, yani onun da bir ücreti var. E, eğer siz küçük çaplı yapıyorsanız sizin sertifika falan almanıza gerek yok. Yani yumurtada şöyle bir şey var. otuz kilometre çevresine satabiliyorsun. Yani orada da böyle bir yanlışlık yaptılar. Daha açıkçası söyleyeyim. Yani sen yumurtanı mesela diyelim ki otuz kilometre öteye satamıyorsun. Damga şey alman lazım. Yani işletme belgesi alman lazım. Ondan sonra yumurta paketleme odası kurman lazım. İşte o odada hijyen kurallarına uyacaksın. Aslında bu şey yani endüstriyel tavukçuluğun ve yumurtacılığın önünü aç, açmak için yapılmış şeyler.
Evet.
Şark kurnazlığı yani. Bunun başka bir ifadesi yok. Yani şark kurnazlığı yapıyorlar. Yani tav
Evet, çok bize hitap eden bir mesele değil yani.
tabii canım yani ne şey
Ama tüketici olarak tercih edebiliriz değil mi? Hani kendimiz şu an doğal hayat yaşayamıyorsak, şehirde, apartmandaysak marketten alırken organik yumurta almak.
evet. E, yo yo ben tabii o şey için söylemiyorum. Yani yani benim söylediğim başka bir şeydi.
Evet.
Yani ta, ya üreticiyi zorlamama anlamında.
Biz üreticilik anlamında diyorsun.
Yani zorluyorlar. Yani diyor ki küçük üretici sen bu işi yapma. Bu işi büyükler yapsın. Çünkü tabii yani sen üç yüz tane beş yüz tane tavuk için Üretici, işletme belgesi, damga, ambalaj.
Maalesef o birçok şeyde.
Zaten onun o ambalaj, bir arkadaşım, gezen tavuk işi yapan bir arkadaşım bahsetti. iki yüz bin liraya mal ettim dedi. Tarım Bakanlığı'nın istediği formda şeyde e, paketleme için. Yani sen şimdi üç yüz, iki yüz tane yumurta, üç yüz tane yumurta için sen onu yapar mısın?
Serkan Bey'in Tabii.
Yani kurtarmaz ki, onun mümkün değil yani. Buradaki amaç şey, büyük işletmelerin önünü açmak, küçükleri yaşatmamak. Yani temel politika bu. Mesela şöyle söyleyelim. Diyor ki hobi, hobi tavukçuluk yapabilirsin diyor veya genç e, çiftçi desteği falan, devlet gidiyor tavukçuluk hibesi veriyor mesela beş yüz tane. Gidiyor da en uygun, en ucuz nedir? Çadır. Çadırdan kuruyor. Ondan sonra gidiyor tarıma, diyor ki bana şey verin. Yok diyor, biz sana veremeyiz. Sen ancak diyor hobi şeyi yapabilirsin. Biz sana vermemiz için senin şu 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 kümes şartlarını oluşturman lazım. Şunları şunları yerine getirmen lazım. E ne yapacağım? E devlet bana hibe verdi. Ben e, tavukçuluğa başladım. Yok diyor, sen ancak neredesin? Sana en yakın şey işte Lüleburgaz'dasın. Lüleburgaz'da satabilirsin. Çorlu'ya gidemezsin. Niye? Çorlu altmış kilometre, otuz otuz beş kilometreyi geçemezsin. Yani böyle bir şey, sinsi bir politika yani. Evet.